Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için sözcükte ve söz öbeğinde anlamla ilgili uygulama cümleleri yapacağım. Hazırsanız hadi bakalım başlıyoruz. Tabii ki canlarım, gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, terim anlam ve yansıma sözcükleri bu videoda, bu sayfamızda bilmemiz gerekiyor tabii ki. T Y T'de, L G S'de, K P S S'de ya da ALES'te sana gerçek anlamı, yan anlamı, mecaz anlamı tabii ki sormaz. Fakat senin o söz öbeklerini anlayabilmen için bu anlam özelliklerini de bilmen gerekiyor. Gerçek anlam sözlük olarak bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıdır. Buna temel anlam, ondan sonra sözlük anlamı, ilk anlam, gerçek anlam diyebiliriz. Yan anlama baktığımızda gerçek anlamdan kopmadan şekil ya da benzerlik olarak, bakın şekil, işlev ya da benzerlik olarak gerçek anlama yakın olma durumudur. Mecaz anlam diyor ki hey durun, ben sizde tamamen bağımsızım diyor. Siz ikiniz kanka olarak takılın, ben bambaşka bir dünyanın insanıyım diyor ve mecaz anlam ne yan anlama benzer ne gerçek anlama benzer. Tamamen sözcüğün o an cümle içerisinde kazanmış olduğu yepyeni hayali bir anlamdır arkadaşlar. Hatta biz buna değişmeceli anlam da diyoruz. Çünkü o sözcük her yerde farklı bir anlam kazanabilir. Terim anlama baktığımızda bilim, sanat, edebiyat gibi konulara e, ne olmuş arkadaşlar? O konuları anlatan sözcükler bütünüdür. Yansıma sözcüklere baktığımızda doğadaki varlıkların çıkardığı seslerden oluşan, sesleri karşılayan sözcüklerdir. Şimdi bakıyoruz, uçağın kanatları tamir edildikten sonra uçak kalkışa geçti. Altı çizili kelimeye bakalım. Kanat sözcüğü. Gerçek mi, yan mı, mecaz mı, terim mi arkadaşlar? Şimdi öncelikle kanat deyince benim aklıma ne geliyor? Arkadaşlar kanat deyince benim aklıma şöyle uçan bir hayvanın arkadaşlar uçmasını sağlayan, uçmasına yarayan neyi gelir? Kanatları gelir. Yani şu yukarıda çizmiş olduğum kısımlar şurası neydir arkadaşlar? Kuşun kanadıdır. Uçan herhangi bir hayvan olabilir. Ben kuş çizdim. Uçan kanatları şekil bakımından kuşun kanadına benziyor mu? Evet, şekil ya da işlev bakımından benziyorsa kuşun kanadı da kuşun uçmasını sağlıyor. Uçan kanadı da uçağın havalanmasını sağlıyor. Demek ki buradaki kanat kesinlikle hangi anlamda kullanıldı? Yan anlamda kullanıldı diyeceğiz. Bu yaşına kadar annesinin kanatları altında yaşadı derken arkadaşlar, buradaki kanat uçağın kanadı ve kuşun kanadından çok başka bir dünyada değil mi?
Birisinin kanatları altında yaşamak mecazi olarak ona ekonomik olarak, maddi olarak bağımlı olmak anlamını veriyor. Dolayısıyla bu hangi anlamda kullanıldı benim için? Mecaz anlamda kullanıldı. Zalim avcı kuşu kanadından vurdu. Gördüğünüz gibi kanat deyince aklıma gelen ilk anlam ne oldu arkadaşlar? Kuşun kanadı, yani uçan bir hayvanın kanadı oldu. Dolayısıyla kesinlikle ben buna gerçek anlam diyebilirim. İşte gördüğünüz gibi kanat sözcüğü üç farklı cümlede üç farklı anlamda kullanıldı. Eğer ben sadece altı çizili kısımlara baksaydım emin olun ki yanılabilirdim. Bu yüzden biz Türkçe'de hangi soruyu çözersek çözelim mutlaka o sorunun, o sözcüğün, o cümlenin bağlamına bakmalıyız. Cümlede nerede kullanıldı, benden ne istiyor? Dikkat. Diğer bir cümleye bakıyoruz. Beni bu sıcak karşı, beni bu kadar sıcak karşılamasını beklemiyordum derken. Sıcaklık ısı veren ısı durumudur değil mi? Soğuğun zıttı olan. E sıcak karşılama ısı verme anlamında mı kullanıldı? Hayır arkadaşlar. Samimi anlamında kullanıldı. Isıdan çok bağımsız ve çok farklı. O yüzden gerçek anlamdan uzaklaştı. Yepyeni bir anlam kazandı ve ben buna mecaz anlam diyorum. Sıcak havalarda bir limonata bir de sen iyi geliyorsun bana demiş arkadaşlar. Buradaki sıcak hava soğuğun zıttı olan sıcaktan bahsediyoruz. Isı anlamında kullanıldı, yani gerçek anlamda kullanıldı. Oyunun ikinci perdesini beklemeden salondan ayrıldılar. Oyunun ikinci perdesi dediği için bu bir tiyatro oyunu olabilir. Tiyatro, edebiyat, bilim, e, sanat, matematik gibi konulara konu olan, onları karşılayan sözcükler terim anlamlılardı. Buradaki perde gerçek anlamda cama taktığımız perdeyi anlatmıyor arkadaşlar. Oyunun perdesi derken tiyatronun perdesini anlatmış ve terimsel bir sözcüktür. Ben buna da anlam olarak terim anlam diyorum. Açma bugün perdeleri, çıkma kapılara diyor. Burada camdaki perdeyi kastettiği için bu benim için gerçek anlamlıdır. Dışarıdan gelen gürültüye kulak verin. Arkadaşlar gürültü sözcüğünün köküne indiğimizde gürden geliyor. Gür. Bir ses yok mu işin içinde? Var. Yansıma sözcük derken şuradaki S'den aklınıza gelsin. Mutlaka işin içerisinde insan dışı çıkarılan bir ses olmalı. Yani insanın değil de insan dışı varlıkların çıkarmış olduğu bir ses, yansıma. Gür diye gürültü oluyor. Ve yansıma sözcüklerin tamamı isim soyludur fakat yapım eki alarak fiil ya da başka türde kullanılabiliyor. Buradaki gürültü yansıma kökenli bir sözcüktür. Şuraya da şöyle yansımayı yazıyorum canlarım. Evet. Offside bayrağı kalktı ve gol geçersiz sayıldı. Yapma be. Buradaki offside arkadaşlar bir futbol terimi. Buradaki gol hatta bir futbol terimi. Dolayısıyla ben bunların da terim anlamlı sözcükler olduğunu söyleyebiliriz. Haydi bakalım devam ediyoruz. Şimdi sözcükte anlam ilişkilerine bakalım biraz da arkadaşlar. Sözcükte anlam ilişkilerine baktığımızda eş anlam, yakın anlam, zıt anlam, eş sesli, somut soyut, Nitel ve nicel anlam, genel ve özel anlam. Şimdi bakalım öncelikle eş anlamlı sözcüklere. Edebiyat sözcüğünün arkadaşlar eş anlamlısı yazındır. Tamam mı? Unutmayın lütfen bunu. Yazın, edebiyat özellikle paragraf sorularında çokça karşınıza gelecektir. Öykü sözcüğünün eş anlamlısı hikayedir. Eş anlam biliyorsunuz aynı anlama gelen sözcüklerdir ama <clears throat> yazılış farklı olacak. Ee, evet, yine hikaye sözcüğün eş anlamlısı öyküdür. Şunu yine yazalım arkadaşlar. İki kere yazmışız. Bir tane daha da ben yine ekleyeyim şuraya. Biçem sözcüğü arkadaşlar. Biçem sözcüğünün eş anlamlısı şöyle üsluptur diyoruz. Evet, şimdi yakın anlama bakalım. Yakın anlam sözlükte tamamen birbirinin yerini tutmasa bile ona yakın olarak kullanılan anlamdır. Ama cümle içerisinde biz birbirinin yerine kullanabiliyoruz. Doğru, dürüst değil mi? İkileme olarak da biz bunu çok kullanırız. Yakın anlamlı sözcük olarak da kullanılırız. Yalan, yanlış arkadaşlar. Ee, arkadaş, dost. Dost oysa ki çok farklı bir anlam ifade ediyor bizler için. Şimdi zıt anlama baktığımızda boş sözcüğünün zıttı doludur arkadaşlar. Ağlamak sözcüğünün zıttı şöyle gülmektir. Lütfen şöyle demeyin. Ağlamak, ağlamamak. Hayır. Ağlamak, ağlamamak olarak baktığınızda şöyle ağlamamak olarak baktığınızda bu bizim için nedir biliyor musunuz? Olumsuzudur, zıttı değildir. Zıt ve olumsuz birbirinden farklı. Mema, mekmak yapılarak olumsuz yapılabilir ama zıt olabilmesi için onun e, tersi bir durum olması gerekiyor. Mesela açık sözcüğünün zıttı kapalı olacaktır diyoruz. Şimdi biraz da eş sesli sözcüklere bakalım. Eş sesli sözcüklerde bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yazılış aynı ama farklı anlamlarda kullanılan sözcüklerdir. Var sözcüğüne baktığımızda bir mevcut elde bulunma anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Bir de eylem olan var, bir yere varmak. Mesela Nazlı Hoca eve vardı dediğimizde varmak, ulaşmak anlamında kullanıldı. Yazılış aynı, anlam farklıysa ben buna eş sesli ya da sesleş diyorum. Satır sözcüğüne baktığınızda kasaplarda olur genelde bıçağın büyüğü şöyle. Bir de arkadaşlar defterin her e, şöyle defterin her satırı vardır biliyorsunuz. Defterin satırı anlamında. Dolayısıyla satır sözcüğü de birden fazla anlamda kullanılıyor. Bu yüzden de bizim için nedir? Eş seslidir. Gül sözcüğüne baktığımızda bir gülmek eylemi vardır. Şu çizgi bana eylem olduğunu gösteriyor. Bir de çiçek, bitki anlamında gül vardır. Dolayısıyla arkadaşlar gül sözcüğü de eş seslidir. Şu sözcük eş sesli değildir arkadaşlar. Adet ve adet sözcükleri arasında eş seslilik yoktur. Çünkü birinde düzeltme işareti var. Gelenek anlamına gelirken biri tane anlamına geliyor. Zaten yazılış da farklı, anlam da farklı. Yani şu kısım ne eş sesli ne de eş anlamlı Olamaz. Devam ediyoruz. Çok güzel bir sesi vardı dediğimde buradaki ses sözcüğü somutluk ve soyutluluk olarak baktığımızda işitme duyu organımla algılayabildiğim için somut bir sözcüktür. Lütfen unutmayın. Aralarında büyük bir sevgi vardı dediğimizde sevgi sözcüğünü beş duyu organımdan herhangi biriyle algılayamadığım için benim için soyuttur arkadaşlar. Somutu ve soyutu yıllardır gördüğünüz için çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Fakat İşin içinde somutlama ve soyutlama girdi mi o zaman biraz kafanız karışabiliyor. Ama lütfen karıştırmayın. Hemen iki örnek üzerinden göreceğiz. Bavuluna birkaç parça mutluluk aldı ve gitti. Arkadaşlar mutluluk ilk etapta baktığımızda soyut anlamlı bir sözcüktür fakat bavuluna birkaç parça mutluluk alması burada sanki mutluluğu elbiseye, kıyafete benzetmiş. Dolayısıyla soyut olan bir kavram ya da sözcük cümle içerisindeki bağlamına göre somutlaştırıldı. İşte bu tarz durumlara ben somutlama diyorum. Soyut bir sözcüğün bağlama göre cümle içindeki kullanımına göre somut hale gelmesidir. Bu lafları söylemek de yürek ister. Buradaki yürek arkadaşlar normalde somut. Ama cümle içerisindeki bağlama baktığımızda cesaret anlamında kullanılmadı mı? Evet. E, cesaret de soyut değil midir? Tabii ki. O halde bu cümlede kesinlikle soyutlama olduğunu söyleyebiliriz. Yani somutlama ve soyutlama da karşınıza çıkabilecek kavramlardır. Nicel ve nitel anlamında bakalım. Nitel arkadaşlar bana bir şeyin neyini verir? Özelliğini verir. Daha çok nasıl sorusunu sorarak işin içinden sıyrılabilirim. Nicele baktığımızda varlıkların sayılabilen, ölçülebilen, azalabilen, artabilen özelliklerini gösteriyor ve bu yüzden daha çok miktarla alakalı olduğu için ne kadar sorusunu sorabiliyorum. Hasan'ın odası çok büyüktü dediğimde ben bu odanın büyüklüğünü ölçebiliyorum. Ölçülebilen bir şeyse bu benim için kesinlikle nicel anlamlıdır. Her satırından büyük bir yazar olduğu anlaşılıyordu. Nasıl yazar? Büyük yazar. Ben yazarın büyüklüğünü ölçemem. Yaşıyla alakalı demiyor, ustalığıyla alakalı bir şeyler söylemeye çalışmış. Yani o yazarın niteliğini vermiş. Dolayısıyla bu da benim için niteldir. Poşetleri ağırdı, küçük çocuk taşıyamıyordu derken poşetin ağırlığını ben tartabilirim, ölçebilirim. O halde kesinlikle nicel, sayılabilen bir şey. Bu e, ağır sözleri de o da hak etmiyordu derken arkadaşlar ağır sözler, sözleri tartamam değil mi? Ağırlığını bilemem ama nitelik olarak ağır sözler demiş. Yani hak etmediği sözler, kırıcı sözler anlamında kullanmış. Dolayısıyla bu da benim için nitel anlamlı olacaktır.
Genel ve özel anlamlı sözcüklere bakalım. Bir türün sadece kendisini kapsıyorsa özel, tamamını kapsıyorsa geneldir. Adam elindeki gazeteyi bıraktı ve kapıyı açtı. Buradaki gazete sözcüğü arkadaşlar özel anlamda kullanıldı. Neden? Çünkü elindeki gazete diyorum. X gazetesi diyebilir, yani elinde. Bunu bana gösterebilir. Gazete insanın kültürlenmesini sağlayan bir araçtır derken hangi gazete olduğu belli mi? Hayır. Peki başına her getirebilir miyim? Her gazete insanın kültürlenmesini sağlıyor diyebilirim. Dolayısıyla bu genel anlamda kullanılmıştır. Çocuk düşe kalka büyür demiş büyüklerimiz. Her çocuk için bu geçerli midir? Tabii ki. Hani genel olarak çocuklar düşe kalka büyür demiş büyüklerimiz. Dolayısıyla arkadaşlar bu genel anlamda kullanıldı. Çocuk topu patlatmış derken hangi çocuk? Mesela sanki Ali diyebilirsiniz değil mi? Sanki senin de tanıdığın bir çocukmuş gibi. Dolayısıyla özel anlam. Lütfen dikkat, yine vurguluyorum, yine tekrarlıyorum. Bağlama bakıyoruz arkadaşlar. Sadece altı çizili sözcüğe bakmıyoruz. Ad aktarması mecazı mürsele bakalım arkadaşlar. Nazlı Hoca sınıfa ödev verdi. Nazlı Hoca durduk yere dört duvara mı ödev verdi? Hayır, sınıftaki öğrenciyi kastetti. Dolayısıyla sınıftan kasıt öğrenci. İşte bu benim için ad aktarmasıdır. Bugün Orhan Pamuk'u okuyorum derken Orhan Pamuk'un kendisini mi okuyorum? Hayır, kitabını okuyorum. Dolayısıyla yazar verilmiş, eser kastedilmiş. Bu da benim için yine mecaz-ı mürsel ya da ad aktarmasıdır. Devam ediyoruz dolaylama. Dolaylama arkadaşlar tek sözcükle anlatılacak bir kavramın birden fazla sözcükle anlatılmasıdır. E, futbolda özellikle maçı sunan spikerler çok söyler meşin yuvarlak maalesef ağlarda diye. Meşin yuvarlak top arkadaşlar. Evet, futbolcuların oynamış oldukları top, peşinde koştukları top. Kara elmas biliyorsunuz kömür. Dolayısıyla kömür yerine kara elmas tercih edilmiş. Beyaz altın, pamuk gibi bunlar dolaylama. Güzel adlandırmaya baktığımızda kafamızda böyle korku veren, üzüntü veren ifadeler yerine daha güzel ifadeler kullanmak. Ayak yolu ya da yüz numara tuvalet demek arkadaşlar. Tuvalet yerine ayak yolu kullanılmış güzel adlandırmada. İncitme beni, kanser arkadaşlar değil mi? İnce hastalık veren bunlar ya da cin, iyi saatte olsunlar ya da üç harfli ya da arkadaşlar tabut yerine tahta at gibi ifadeler güzel adlandırmaya giriyor. Şimdi deyim aktarmalarına biraz bakalım. Güneş el sallardı tepeden. El sallamak insana ait bir şey. Güneş insan olmadığı için el sallayamaz. Dolayısıyla burada ne vardır arkadaşlar? Şöyle insandan doğaya aktarma söz konusu. İnsandan doğaya aktarma. Aynı zamanda biz bunun bir kişileştirme örneği olduğunu da söyleyebiliriz. Evet şöyle, yani insana ait bir özellik insan dışındaki varlık için kullanıldı.
Rüzgar ulurdu sabahları, rüzgar eser ulumaz, uluma eylemini kurt yapar. Kurt olsun, rüzgar olsun, ikisi de insan dışındaki varlıklardır ve ikisi de doğaya aittir. Doğaya ait bir varlığın özelliği yine doğaya ait başka bir varlık için kullanılmış. Yani arkadaşlar doğadan doğaya bir aktarmanın söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Yaşına göre oldukça olgundu Ezgi derken. Olgunluk ifadesini genellikle biz meyve sebze için kullanırız. Yani doğadaki varlık için kullanırız ama buradaki Ezgi insan. O halde şunu söyleyebilir miyiz tabii ki gönül rahatlığıyla? Doğadan insana bir aktarma söz konusu. Keskin bir koku içeriye girmişti. Kokuyu arkadaşlar dokunma duyum, e, özür diliyorum. Şöyle koklama duyumuzla hissederiz. Şöyle bunu siliyorum. Evet. Kokuyu koklama duyumuzla hissederiz arkadaşlar. Keskini dokunma duyumuzla hissederiz. Burada gördüğünüz gibi dokunma duyusu ve koklama duyusu arasında bir aktarma yapılmış. Buna da ben ne diyeceğim? Duyular arası aktarma diyeceğim. Lütfen dikkat, çok fazla sınavlarda, testlerde, özellikle bu konuyla alakalı testlerde karşınıza gelecektir. Ve geldik diğer önemli bir konuya, ikilemeye. İkilemeler arkadaşlar iki sözcükten oluşur. Aralarına kesinlikle başka bir noktalama işareti gelmez ve ikilemeler ayrı yazılır. Adı üstünde iki, L, M, iki, iki sözcükten oluşuyor. Üzerinde eski püskü bir elbise vardı. Eski püskü ifadesine baktığımızda arkadaşlar bir ikileme. Eski sözcüğünün bir anlamı var, yeninin zıttı, ama püskünün bir anlamı yok. O halde buradaki ikilemeye biri anlamlı, biri anlamsız sözcükten oluştuğunu söyleyebilirim. İkilemenin kurulumu bu şekilde. Peki hangi görevde kullanıldı, bir de ona bakalım. Eski püskü elbise. Nasıl elbise? Eski püskü elbise. Buradaki ikilemenin sıfat anlamında, sıfat görevinde, özür dilerim, sıfat görevinde kullanıldığını söyleyebiliriz. Hemen hemen herkes üzerine düşeni yaptı. Buradaki hemen hemen benim için bir ikileme. Aynı kelimenin tekrarıyla oluşan bir ikilemedir. Hemen hemen herkes üzerine düşeni yaptı. Nasıl yaptı diye sorduğumda hemen hemen diye yanıt alıyorum. Dolayısıyla benim için zarf görevinde kullanılan bir ikilemedir. Farkında olmadan ileri geri konuşuyordu derken lütfen dikkat. İleri geri zıt anlamlı sözcüklerden kurulan ikilemedir. Nasıl konuşuyordu? İleri geri. Burada ikileme fiili etkilediği için yine zarftır. Fiili etkileyen sözcükler zarf görevlidir biliyorsunuz. Çoluk çocuk herkes oradaydı derken buradaki çoluk çocuk ikilemedir. Biri anlamlı, biri anlamsız kelimelerden oluşan ikilemedir ve burada gördüğünüz gibi isim görevinde kullanıldı. Arkadaşlar ikileme zaten üç farklı görevde kullanılabiliyor. İsmin önüne gelirse sıfat, fiili fiilimsiyi etkilerse zarf. Zaten bunların dışında kalan ikileme isim görevli olmuş oluyor.
Evet, deyimler ve atasözleri, bunları kesinlikle iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Deyimler de atasözleri de kalıplaşmış ifadelerdir arkadaşlar ve deyimi ya da atasözünü oluşturan sözcüklerin yerine başka sözcükler giremez. Deyimler yüksek ihtimalle daha yani yüzde bir oranla yüzde doksan, yüzde seksen e, mek, mak, mastar eki ile bitiyor. Yargı bildirmiyor ama yargı bildiren deyimler de var. Atasözleri arkadaşlar yargı bildirir. Yargı bildirmesi yani cümle şeklindedir ve atasözlerinin deyimlerden farkı bize bir e, nasihat vermesi, olay anlatması, e, ders vermesidir. Eli kulağında, harı da harayacak değil mi? Gördüğünüz gibi söz öbeği şeklinde bir deyimdir. Yani illaki mek, mak, mastar ekiyle bitmek zorunda değil. Kulak kesilmek, dinlemek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mek, mak, mastar ekiyle bitmiş. Şöyle mastar ekiyle biten bir e, nedir? Bir deyimdir. Evet. Atı alan Üsküdar'ı geçti, yargı bildiren bir deyimdir arkadaşlar. Şöyle yargı bildiren deyim. Demek ki deyimler söz öbeği şeklinde olabilir. E, mastar eki alarak oluşmuş olabilir ya da yargı bildiren e, ne olabilir arkadaşlar? Cümle olabilir. Atasözlerine baktığımızda arkadaşlar şu şekilde ayırmanızı istiyorum. Mecaz anlamlı, gerçek anlamlı ve kinayeli. Kinayeli dediğim yani hem duruma göre mecaz, duruma göre gerçek anlamda kullanılması durumudur. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Minareyi gerçekten çalmak mümkün değil arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla bu kinayeli olamaz, gerçek anlamlı da olamaz. O halde ben bu atasözü için mecaz anlamlı olduğunu söyleyebilirim. Bugünün işini yarına bırakma. Bu gerçekte böyledir arkadaşlar. Bunun mecazi bir durumu yok. Dolayısıyla ben buna ne diyeceğim şöyle? Gerçek anlamlı atasözü diyeceğim. Evet, yuvarlanan taş yosun tutmaz. Bu gerçekten öyle. Şurada bir taş olsun. Bu sürekli yuvarlanıp yuvarlanıp duruyor değil mi? E dibinde yosun olur mu? Olmaz arkadaşlar. Bu gerçekte böyle. Onun dışında çalışan insanların bilgileri taze olur demek istiyor mecazi olarak da. Hem gerçek hem mecaz anlamı verdi. Dolayısıyla ben bunun kinayeli olduğunu söyleyebilirim. Yani hem gerçek hem mecaz, kinayeli anlamda kullanılan bir atasözüdür. Arkadaşlar ilk videomuzdu bu bizim. Altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Destek amaçlı Nazlı Hocam kanalına abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sevgiler.